Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
O çocuğu hatırlıyorum. Omar aşiretindendi. Aşiretten kaçanlar türkücü olur. Mafya olmaz. MİTO'ya gittiğini anlamadın mı? Sibop! Delikanlı olun lan! Soru soracaksanız gözümün içine bakıp sorun. Bizim verilmeyecek cevabımız yok. İstanbul'un sisiyle sırrı iki dakikada dağılır oğlum. Göğsünden sık da vuruşmuş olalım.